Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bayağı bir tatil süremi <laughs> uzattım ki buna gerçekten ihtiyacım vardı. 3 hafta kadar burada yoktum. Yani sizlerden uzaktım ama şimdi geldim ve tekrardan buradayım. Evet, şimdi izleyeceğiniz videoda zaten gelmeyen winler serisi başlığı altında bir oynatma listesi hazırladım. O oynatma listesinin altında da dediğim gibi bu tarz videoları görebileceksiniz. Win alamadığımız gerçekten çok video çıkıyor. Oyun çıkıyor ama hani oyun gerçekten kayda değer. Hani güzel başlıyoruz, killer havada uçuşuyor vesaire ama win gelmiyor. Onları normalde pek atmıyordum ama bundan sonra onlara da ağırlık vereceğim arkadaşlar. Çünkü hani izlemeye değer, en azından oynadığımız kısımlar gerçekten aksiyon dolu oluyor ve bundan sonra o tarz videoları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi de o videolardan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Gerçekten çok aksiyonlu başladı. Bundan sonra aksiyonlu da bitti ki bu biliyorsunuz ki yeni alan gelmişti. Ben biraz geç karşılaştım o alanla ama o alan içerisinde geçirdiğimiz 10 numara bir fight döndü. Şimdi sizlerle o videoyu izleyeceğiz. Kanala ilk defa uğradıysanız da abone olup like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Bu da beni gerçekten çok mutlu eder arkadaşlar. O zaman hızlıca videomuza geçelim.
Yes sir. Biz bu işi 3 kişi de hallederiz. Hadi bakayım. Tepemde adamlar silahımı vereyim. Helal olsun. Vallahi yapmış ha. Erdem atlayacak yer atla gari de gel hadi ya. Ne taraf oynuyor? Baylar bayanlar neden konuşmuyorsun?
Kanka şu an
Abi ne tarafa derseniz. Benim için sıkıntı yok.
abi bir tık geri açılalım. Önümüzden şu taraftan atış var.
Watch out!
Sağdan sağdan gidelim mi? Kemal abi gel.
Sola oynadım.
Sola mı oynadın?
Aha. Düşürdüm. Arkadaşı gidiyor almaya.
Geliyoruz.
Watch out!
İşaretlediğim yerdeler.
Bir daha işaretle abi.
Bombalıyor. O da düştü. Birinin cenazesi burada.
Watch out!
Çaldınız mı lan? Vicdansızlar. Lan. İyi arkadan
4 kişi var.
Abi kastı.
Önümüzdeler, önümüzdeler. Şuraya oynuyorlar.
Thank you. Watch out!
Haberiniz olsun.
biraz loot almam lazım. Çok sert.
DBS var o lootta. Kemal abi aldın DBS'i.
Eğime gel, eğime gel.
Böyle almayacağım. AKM var. Onu alacağım da mermisi yokmuş ya. Tamam onu da buldum. Bir de cam basalım şurada. Biraz yavaş.
Tolga abi önümüzde.
Önümde adam var.
Geliyor, arkadaşı geliyor.
Help!
Ya önüm yatmış buraya ya. Kaç kişi var, geleyim oraya.
Gel gel.
5 kişi var bizde.
Candayım.
Kemal abi senin öldüğün yerde mi?
Benim öldüğüm yerde yatıyor orada, çok dikkatli girin.
Nereye yatmış abi?
Kolinin arkasına.
I got supplies.
Geliyoruz. M4'ü alacağım mı abi?
Gel gel, 2 tane var burada.
Al al, sıkıntı yok.
Gel gel, mermi de vereceğim sana.
3 M4 var.
Geldi. Önümüzde.
7 biraz. Ben buradan açıldım. Ağaçta abi.
İşaretlerseniz arkasına inerim.
Abi inme hiç, inme, gerek yok. Şimdi bir bombayı alacağım onu.
Hangi ağaçtı o ya?
Bu önümüzdeki ağaç abi.
Şunda mı?
Watch out!
Bayağı canını aldım zaten. İyi oldu.
Abi 3 kişi gösteriyor.
4.
4 olduk. Nereden oynuyoruz Tolga abi?
Gel abi arkaya.
Burada.
İşaret.
Watch out!
Bu tarafta var bir tane.
Nerede var?
Sesi önümden geldi. Yani M16 ile sıktı bu taraftan.
Abi biz şimdiden gidip Gatka'yı matkayı bir yere al.
Abi geliyor.
Watch out!
Nerede?
Geliyor geliyor. İki tane araç geliyor.
Watch out!
Onlar işte onlar.
Hani
Geliyorlar.
3 oldular.
duracaklar orada. Biri orada durdu.
Watch out!
Bize atıyor. Nereden gördünüz ya?
Biraz yedi. Buggy'e binin. Abi gidelim. Bunlar sıkıntılı. Binin hadi. Dinlemediler. Dinletemedim.
Geliyoruz, geliyoruz.
Atla atla abi atla. Tolga abi. Peşleyecekler bizi.
Ben bilerek sıkayım ki buradayız zannetsin enayiler. Devam ki.
Gatka'ya doğru gidiyorum. Haberiniz olsun.
Bas bas abi bas.
Olur.
Ya düştüler peşimize. Beni alacaklar ya.
Alamaz, alamaz.
Ben şöyle sağlı gidiyorum. <clears throat>
Yok gelen giden yok. Gel abi gel. Gel gel.
Başka yerden sıktı oğlum biri.
Gel abi gel.
Ben kaçtım aga.
Gel gel gel.
Geliyorlar. Tepede durdular. Tepeden sıkıyor.
Hangi tepe?
Bizim durduğumuz yerdeler. Di.
Ya arkadan bizi bak arkalayabilirler ha. Dikkat edin.
Hacı nereden geçecek de arkalayacak?
Abi biz hayırlıca bir Gatka'ya varalım mı?
Oradalar abi. Oradalar.
Tepedeler abi.
Keskini var şerefsizin ya.
Olsun, fark yapmaz.
Abi gel direkt alana girelim istiyorsan. Tolga abi.
Heh.
1000 metre gösteriyor gel.
Kemo sen inceden uza. Ben tutacağım piçleri.
Ya siz öyle yapın, ben bir kaçayım.
Hala oradalar. Bekle sen arabada hazır dur.
Önümde de buggy gidiyor anasını satayım.
Arabada hazır dur.
Yalandan sıkayım biraz.
Ya da birlikte ben gidiyor. Gelir misiniz artık?
Gel abi.
7.
Gel gel Tolga abi. Lastiği aldılar abi gel.
Yok ya, ben tutuldum bunlara.
Oynayacaksanız döneyim o zaman.
Yo, dönme dönme sen.
Önümde de çatışma var. Her yerde çatışma var.
Kaskını aldım. Biri ağaca geçti.
Benim kaskımı da aldı piç. Abi şurada da var önümde.
Bana bir daha info verir misiniz? Ben bu taraftan oynayacağım.
Mermim bitti, gitmemiz lazım.
Hayda. O kadar yolu boşa mı geldim ben şimdi?
Mermim yok.
Abi 7.62 mi lazım?
Her ikisi de.
Neredeler işaret?
Arabayla çıkıyor bir tanesi. Biri orada kaldı. Biri şurada abi.
Oradan bir tanesini aldım ben. Bize doğru gelirken.
Tamam biri daha orada kaldı.
Tamam.
Bende kaykay var. Arkalayayım mı onu?
Hayır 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 hayır.
Bana doğru oynuyorlar.
Kemal abi araç nerede?
Tam şurada.
Bir tanesi çıktı oradan.
Çıktı size oynayacak işte. Bir yatıyor orada hala şu anda. Onu almaya çalışacağım.
Gördüm.
Arkaya geçmiş, arkadan sıkıyor.
Nerede o?
Şurada abi.
Bu da tamam.
Buradaki var. Tolga abi sen buggy'yi al.
Yalnız bu
Buggy'yi al abi sen.
alan bize bir şey yapacak ya. Ben size araba getireceğim. Nerede adam? Yapma be.
Nerede tam?
Tolga bin sen, gitmemiz lazım.
Kayada abi. Yukarıda.
Yürü.
Hazır mısın?
Dümdüz dümdüz devam.
Kayaya oynayacaksın mı?
Oynayayım mı?
Oyna ya, ne kaybederiz.
Yukarıda abi, yukarıda. Kayanın yukarısında. Yola doğru geçti. Solda bir yerde.
Bas bas bas, devam et.
O araçla gitmiş.
Devam et, devam et, devam et. Alana gir çabuk. Sağ.
Sargı dön abi, sargı.
Ya ah.
Yo yo, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam et. Abi devam et. Hiç durma, hiç durma.
Önümüzde burada çatışıyorlardı burada.
Sen devam et, devam et. Mermim yok.
Sağdan git abi.
Şurada araba var. Buggy alan kenarında.
Sağda araç var. Lan geldiğimiz yere bak. Ben burada durmam ha.
Durma durma. Devam et. Durma buna da. Durma durma durma.
Kasıyor. Abi çok kasıyor, gidemiyorum ki.
Önümüzde
Önümüzde solda.
Watch out!
arka evimiz doludur. 9 mermim var. 556'm var mı?
Var var, vereyim al. Attım 128 tane.
Dur. Arkamıza da ayık olmamız lazım.
Biraz ilerleyeceğiz şimdi. Ha gördüm şu kayada.
Watch out!
Ha, keskini vardır kesin.
Hiç fark etmez.
Aynen M24 attı size zaten.
Hadi göster o kuş beynini.
Help!
Arka dedim abi. Arka arka.
Watch out!
Bitirdi mi?
Arka geldi. Arka geldi.